Diyoruz. Şimdi oyuna başlamadan önce lütfen kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. E, altına da bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Hadi bakalım videoya geçelim. Akinator biliyorsunuz. Çok saçma bir oyun. Bir şeyler soruyorsunuz böyle. Falan filan. Şimdi Akinator ne soracağız söyleyeyim mi? Kolaydan başlayıp zora doğru gideceğiz. Akinator'e e, yastığı soralım. Yastık. Yastık tabii. Yastık soracağız. Karakterin ayakkabı giyiyor mu? Ne alakası var? Giymiyor. Karakterin hayır. Karakterin siyah saçları mı? Ne alaka? Karakterin iki gözü var mı? Hayır. Karakterin seninle konuşuyor mu? Hayır. Karakterin bir oyundan mı? Hayır. Karakterin gerçek hayatta göründü mü? Evet. Karakterin hayır. Karakterin elektrikle ilgisi var mı? Hayır. Karakterin bir eşya mı? Evet. Karakterin ma metalden mi oluşur? Olma hayır. Karakterin yeşil mi? Hayır. Karakterin terazi burcu mu? Hayır, burcu yok. Karakterin mistik güçleri var mı? Hayır. Karakterin muz Karakterin muz ver mi? Ver mi ne alaka? Hayır. Karakterin ceza vermeyi sever mi? Hayır. Karakterin bağışık bağışıklığı var mı? Hayır. Karakterin Adanalı mı? Bütün ülkelerde var. Bütün şehirlerde var. O zaman ne diyeceğiz? Evet diyelim. Dur, hayır. Herhalde diyelim. Karakterin fındık ezmeyi sever, ezmesi sever mi? Hayır. Karakterin çocukları seviyor mu? Hayır. Karakterin derisi var mı? Hayır. Karakterin hiç ihanet uğra ihanete uğradı mı? Hayır. Karakterin vokal vokal yapar mı? Hayır. Karakterin ateşli mi? Hayır. Karakterin prova provokatif mi? O ne lan? Hayır. Karakterin Senle kan bağı var mı? Kanı yok ki. Hayır. Mekan cennet ya. Bak işte. Hassas içerik filmlerinde açık olduğunda hiçbir karakter önerim önerilmiyor. Ya biz pipi mi sorduk sana? Neden? Sana pipi sormadık kardeşim. Bunu bile bilemediyse o zaman bu sefer de Freddy'yi soralım hadi. Freddy Fazbear. Şimdi şuraya yapalım. Karakterinin saçı var mı? Hayır. Karakterin şekli hayır. Evet. Karakteri bir korku oy- Ya bu ne ya? Evet. Karakterin kahverengi. Ne bilecek? Karakterin evcil hayvanı ve vefat et vefat evcil hayvanı yoksa hayır. Karakterin yakın zamanda bir hastalık. Ne alaka? Hayır. Karakterin tombala ya tombala neden oynasın ya? Karakterin çalkan bir aşk. Ya ne diyor lan bu? Karakterin babası oyun babası karakterinin babası hayır babası yok. Karakterin tuhaf saç tuhaf saç. Aha doğru bildi. Freddy Fazbear. Bu sefer de Foxy'yi soralım hadi. Ne demiş? Ne demiştik? Tamam. Foxy'yi soracağım. Foxy. Karakterin kı hayır. Karakterin kılıç ile mi? Ne alaka? Kılıç ile neden savaş? Karakterin bir Japon animasyon. Karakterin bir Japon karakterin bir de oynadı mı? Ne alaka? Karakterin yirmi beş yaşı. Ne bileyim ben. Karakterin iki ayağı üzerinde durduruyor. Durmak. Ne alaka? Evet, dur yanlış söyledim. Karakterin evet şarkıcı. Karakteri hay havlar mı? Ne alaka? Köpek mi alaka? Türkiye'de. Evet. Görün Türkiye diye kitap çıkarmış. Karakterinin ismi bir sayı mı? Hayır. Karakterin bir rapçi mi? Hayır. Karakterin gerçek mi? Hayır. Karakterin saçı var mı? Karakterin ıkınıyor. Karakterin şekli hayvan şeklinde mi? Evet. Karakterin ya Five Freddy ile alakası var mı? Evet. Karakterin bir ayı mı? Hayır. Karakterin tavşan mı? Hayır. Karakterin bir tilki mi? Evet. Karakterin yirmili bilmiyorum. Karakterin kırk kilodan daha mı zayıf? Ne bileyim. Aha bildi. Ne? İyi, bay bay. Bu sefer de Bonnie'yi soralım. Hadi Bonnie. Karakterin ayakkabı giyiyor mu? Hayır. Karakterin şekli hayvan şekli. Evet. Karakterin korku türünden mi? Evet. Karakterin bir ayı mı? Hayır. Karakterin Five Nights at Freddy'den. Karakter evet. Karakterin oğlu var mı? Hayır. Karakterin siyah renk. Hayır. Karakterin mor. Evet. Karakterin ne bileyim. Karak karakterin kırk kilodan daha mı? Ne alaka? Ne bileyim. Ne alaka? Bilmiyorum. Karakterin iki elini de kullanabiliyor mu? Evet. Karakterin kırk yaşından önce mi öldü? Ölmedi. Ölümsüz. Karakterin on sekiz yaşından büyük. Ne bileyim? Ne bilmiyorum, bilmiyorum. Yaşıyor mu? Babası yok ki. Karakterin yetmiş yaş ve üzeri mi? Hayır. Ya yok, bilmiyorum. Karakterin on iki bilmiyorum. Karakterin boyu bir altmıştan bilmiyorum. Karakterin iki isimli mi? Hayır. Bir isimli. Dur, evet'e bastım. Karakterin öleli elli seneden fazla oldu mu? Hayır. Karakterin yirmi otuz arası yaş arası yirmi otuz yaş arasında mı? Ne bileyim. Karakterin bin dokuz yüz yetmiş bir doğumlu mu? Tövbe tövbe, ne bileyim. Karakterin iki ismi mi var? Hayır dedik ya. Karakterin on yaşından büyük. Ee, bilmiyorum. Karakterin bir yetmiş boyun. Ya boy sorma. Yaş sorma. Kilo sorma. Doğumluk sor, doğum sorma. Bilmiyorum. Golden Bonnie ne? Golden Bonnie diye bir şey yok. Hayır. Hadi devam edelim. Karakterin bil, bilmiyorum. Karakter bilmiyorum. Karakterin balık burcu mu? Hayır. Karakterin bir Security Breach karakteri. Hayır. Karakterin babası öldü mü? Hayır. Karakterin bas gitar çalıyor mu? Evet. Karakterin Toy Ya Toy Bonnie. Ya bu sefer Toy Bonnie dedi. Toy Bonnie değil. Hmm, bir şey diyeceğim. Bu şu morun duvara yaslayıp duvara yaslayıp şöyle kafasına vurduğu şey değil mi? On değil mi? Hayır. Toy Bonnie dedi. Bilemedim. Hayır, devam etmek istemiyorum. Nightmare, Nightmare Bonnie, Withered Bonnie, Foxy, Locks, Rockstar Bonnie, Shadow Bonnie, Glamrock Bonnie, Glamrock Bonnie yok. Bu sefer de Nightmare Freddy'yi soralım. Nightmare Freddy. Karakterin ayakkabı giyiyor mu? Hayır. Karakterin iki bacağı üzerinde mi yürümekte? Evet. Karakterin bir hayvan mı? Evet. Karakterin tavşan? Hayır. Karakterin bir çizgi film karakteri mi? Hayır. Karakterin bir korku oyunundan mı? Evet. Karakterin bir ayı mı? Hayır. Dur yanlış söyledim. Evet. Karakterin kahverengi mi? Evet. Karakterin yakın zamanda bir hastalığa hastalık geçirdi mi? Hayır. Karakterin ça çalkantılı bir aşk. Ne diyor lan bu? Karakterin ev, evcil hayvanı vefat etti mi? Evcil hayvanı yok. Karakterin tombala oynar mı? Hayır. Karakterin babası oyuncu mu? Hayır. Karakterin aya karakterin ay yok. Karakterin kaykay sürmeyi seviyor mu? Hayır. Hayır. Freddy Fazbear değil. Hayır. Evet. Karakterin sarı renkli mi? Hayır. Karakterin rock, rock yıldızı mı? Hayır. Karakterin iş yeri bir fabrika mı? Şimdi dördüncü oyundaki Bonnie iş yeri yok. Hayır. Karakterin sahnede şarkı söylüyor mu? Hayır. Artık söylemiyor. Karakterin bir robot mu? Evet. Karakterin gözleri kırmızı mı? Hayır. Karakterin beyni mi? Beyni var mı? Hayır. Karakterin gövdele, gövde, gövdelerle ilgisi var mı? Hayır. Karakterin kostümü sarı renkli mi? Hayır. Karakterin beyaz mı? Hayır. Karakterin büyük ka... Ne alaka ya? Kafası ne alaka? Kafalı, büyük kafalı değil. Karakterin on dört yaşında mı?
Ha, bilmiyorum. Karakterin bilmiyorum. Toy Freddy. Bu sefer Toy Freddy dedi ya. Toy Freddy. Hayır. Nightmare Freddy. Hadi devam edeceğim, tamam. Ka- karakterin korku evi mi? Evet. Karakterin büyük Evet. Canavarlar canavarlara karşı savaşır mı? Hayır. Nedir? Siyah karakterin karakterin garip sesler çıkarıyor mu? Hayır. Karakterin benle alakası var mı? Hayır. Karakterin müzik yapmayı sever. Karakterin gerçek gerçek Karakterin kitaptan mı? Kitabı da var, evet. Bilmediğim şey ne senin? Freddy diye bir şey mi var? Yok, bilemedin. Nightmare Freddy tabii ki. Hadi bilin, tamam. Karakterin bir robotu mu kullanmakta? Hayır. Karakterin Marmara Marmarisli mi? Hayır. Karakterin mor mort morsikler kullanıyor mu? O ne lan? Hayır. Karakterin Sinoplu mu? Hayır. Karakterin tam üç kez mi? Hayır. Hayır. O ne la? O neydi? O neydi? Old Freddy. Bu ne lan? Hayır. Evet. Karakterin cansız mı? Evet. Karakterin rock şarkısı şarkıcısı mı? Hayır. Karakterin mor mu? Hayır. Karakterin sarı mı? Hayır. Karakterin bir sinema filminden mi? Hayır. Karakterin Five Nights at Freddy? Evet. Karakterin tırnakları var mı? Evet. Nightmare Freddy. Fredbear. Nike. Bismillahirrahmanirrahim. Nightmare Fred Fred Fredbear ne lan? Hayır, Bismillah, tövbe tövbe. Devam edelim mi? Evet. Karakterin bir katil ile Evet, çok.
Karakterin bir telefon oyunundan mı? Evet. Karakterin Friends'de baş rolde oyn... Hayır. Karakterin büyük bir ağzı mı var? Evet. Karakterin bir katil. Evet. Nightmare Freddy. Nightmare Freddy. Hayır. Evet. Karakterin yeşil renkli mi? Hayır. Karakterin siyah renkli mi? Hayır. Karakterin korsan mı? Hayır. Karakterin bir lider mi? Evet. Karakterin Antepli mi? Hayır. Ne diyor bu lan? Ee, arkadaşlar videoyu durdurmam gerekecek. Bu görüntü çok korkunç. Arkadaşlar. Bu ne? I Netted Freddy diyor. Ne alakası var? Hayır. Geç bu görüntüyü. Bu görüntüyü bir daha görmek istemiyorum. Karakterin F N A F'tan mı? Evet. Karakterin Golden Freddy'nin içindeki ruhtan biri mi? Hayır. Karakterin jump yani karakterin jump, jump scare ata sahnesi var mı? Karakterin ışınlanabiliyor mu? Hayır. Karakterin iki ayağı üzerinde mi durmakta? Evet. Karakterin biraz kilolu mu? Hayır. Karakterin sivri kulaklı mı? Hayır. Karakterin bin dokuz yüz doksan yılında yaşıyor muydu? Ne bileyim ben. Karakterin mavi mi? Hayır. Karakterin hayalet mi? Hayır. Karakterin baba mı? Ne bu? Malcolm Freddy diyor. Hayır, bu ne? Zıra. Zıra. Not altı var. Bu ne? Nightmare for Left F NAF. Ben bunu çok merak ettim. Left F NAF altı karakter. Nightmare. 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 Hiçbiri yok. Nightmare. Bear. Nightmare. Freddy. Nightmare Freddy. Har har. Var. Shadow. Var. Ya şu Shadow Freddy lan. Glamrock Freddy. Nightmare Freddy. Golden Freddy. Har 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 Freddy var. Freddy Fazbear. Aynı listede yok. Şuradaki. Night. Böyle yazsak Night. Bear. Freddy. Nightmare Freddy. Ler.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ee, o zaman görüşürüz. Bye.